Scientology yani Illuminati'nin aslında çıkış noktası bu Mithras tapınakları. Selamlar arkadaşlar. Ee, şu anda Zerzevan Kalesi'ne geldik. Burası genellikle çok ihmal edilen yerlerden bir tanesi. Hemen Mardin'e elli, Diyarbakır'a otuz kilometre uzaklıkta bir tepenin üzerinde muhteşem bir konumu var. Ee, burayı da size videolarda göstermeye devam edeceğim. Ee, rüzgardan korunmak için arkamı Roma taşına dayadım. Ee, burası, burası arkadaşlar Zerzevan Kalesi dediğim gibi. Ee, burası Roma İmparatorluğu'nun en iyi korunmuş e, garnizon komutanlığından bir tanesi. Hatta en iyisi diyorlar. E, burada bir de ayrıca Mithras Tapınağı var. E, Roma'dan sonra en doğudaki, pardon yani Londra en batıdaki, buradaki de en doğudaki e, Mithras Tapınağı oluyor. Bununla ilgili gizemli bir tapınak demek. Yani Roma'nın gizemli dini demek bu. Bunu da size birazdan anlatacağım. E, aşağıdaki geçitlere gittiğimiz zaman çok ilginç bir yer. E, hiç, yani çok az bilinen bir yer. O yüzden e, çok güzel bir bilgi olacağına eminim sizler için buranın. E, dediğim gibi şu anda ayakta kalmış da küçük bir bölümü de var yukarı tarafta ama asıl olay geçitlerde. Birazdan göreceksiniz. Evet arkadaşlar, bu alandaki en önemli yere geldik. Burası Mithras Tapınağı. Ee, az önce söylemiştim, Londra'daki en batıdaki, buradaki de en doğudaki Mithras Tapınağı. O yüzden şu anda dünyanın gözü burada. Mithras'ın anlamını bilmeyenler için şöyle kısaca söyleyeyim. Scientology yani Illuminati'nin aslında çıkış noktası bu Mithras e, hani tapınakları. Burası o yüzden çok önemli. Hani son yıllarda şu an dünyanın gözünün burada olmasının en büyük sebebi o. Çünkü biliyorsunuz ki Illuminati şu an dünyada çok ciddi bir şekilde inanılan ve varlığını e, yani ispatlanmış, dünyanın bütün kararlarının verildiği o gizli örgüte verilen isim. E, o yüzden hani bu tapınağın önemi çok büyük onlar açısından. Hatta şu anda ben size ben bunu kapattıktan sonra bir video daha çekeceğim. Bu ayini anlatacağım. Burası da kesinlikle bir kast sistemi var e, ve e, Roma kralı bile olsanız buraya geldiğiniz zaman en alt tabakadan başlıyorsunuz. Yani burada e, işte ben Roma İmparatoruyum, ben yani zaten bu tapınak asilzadelere ve e, işte krallara, komutanlara hizmet veriyor. O yüzden Yani burada sizin halk, halkın burada bir işi yok. E, tamamen aristokrat, aristokratlar, generaller, krallar bu tapınağın müritleri ve burada konuşulanlar burada kalıyor. O yüzden yani şu arkamda gördüğünüz küçük tapınak aslında çok önemli bir yer. E, onun dışında vereceğim başka bilgiler de var. Onları da şimdi diğer videoda göstereceğim. E, dediğim gibi yakın zamanda burayı takip etmeye devam edin. Burası gerçekten çok meşhur olacak. Şimdi bakın giriş kısmında da içeride birçok simge var. Bunlar henüz açıklanamadı anlamları. Ee, ben size bir de ayini anlatayım. Şimdi e, Sword, could you, could you let me please? Şimdi bakın burada e, gördüğünüz gibi e, iki tane havuz var. Bu yukarı tarafta tam simetrik olacak şekilde bakın bir tanesi şurada. Boğalar bağlanıyorlarmış. İşte kafa tarafı bu kısma gelecek, gelecek şekilde. Sonra kafası kesildikten sonra ilk akan kan şuradaki sunağa, şuradaki küçük havuza akıyor. Ondan sonra da burada yine geriye kalan kanlar bu tarafa geliyor. Bütün işte bu e, mithras dininin işte ilk müritleri buraya sıralanıyor. E, sıralanıyorlar ahşap e, işte koltukların üzerinde ve kanı onlar içiyor. Tabii hayvan da uyuşturuluyor. E, bu on işte eziyetleri geçen. Ha, onu anlatmayı unutmuş olabilirim. Buranın e, müridi olmak istiyorsanız arkadaşlar e, yedi hafta içerisinde on iki tane eziyetten geçmeniz gerekiyor. Ne bu eziyetler? Bir tanesi işte e, vücut delme, et koparma, yakma, açlık ve susuzlukla terbiye gibi bunları yedi haftada tamamlamanız gerekiyor. yedi haftada bunları tamamladıktan sonra işte bu seremoniden de sonra vaftiz edildikten sonra artık bu e, Mithras'ın bir müridi oluyorsunuz. Ve o artık nihai göreve ulaşmış oluyorsunuz. İşte. Evet, şimdi tapınağın e, ve ilk taraflarında on dokuz metrelik kulenin yanından aşağıdaki gizli geçite doğru iniyoruz. Şimdi aşağıda e, dediğimiz gibi bin beş yüz yıl önce açığa çıkınca kapatılan bir geçit var. Burasının üç kilometre daha aşağıda bir geçite açıldığı söyleniyor. Oranın kazıları önümüzdeki sene başlayacakmış. Bütçe bekleniyormuş. E, ve şu an gerçekten ilginç bir yer. E, aşağıda ne olduğunu çok merak ediyorum. Ama biraz beklememiz gerekecek. Şimdi şu karşıda gördüğünüz çizgi gibi bir yer var arkadaşlar. Burası bir su kanalı. E, bu da şimdi artık bulundu ve su yüze, yani yüzeye çıkarıldı. E, burası sekiz buçuk kilometre öteden bu bölgeye su getiriyormuş arkadaşlar. Ve ilerideki bir sarnıçta da e, dört bin metreküp e, su e, alıyor o sarnıç. Şimdi oraya gidiyoruz.
Evet, şimdi e, bu bölgenin altında bulunan sığınak kısmına geldik. Arkadaşlar bu bölgede bin adet asker ve dört yüze yakında ailesi bulunuyordu bu insanların. Ve savaş zamanında bütün o kadın, çocuk ve yaşlılar bu bölgeye geliyorlardı. Gördüğünüz gibi şu anda e, tam bir sığınağın içindeyiz aslında. Her savaş zamanında burası doluyordu ve asıl kazı çalışmaları şu anda burada devam ediyor. Adamlar mimaride o kadar başarılılar ki bakın sizin merdivende kafanızın çarpmaması için, yani yukarı çıkarken çarpmaması için bile meyilli yapmışlar çıkış ve giriş kısmını. O yüzden herhangi bir şekilde kafanız çarpmadan çıkabiliyorsunuz. Kalenin ismi bölgede yaşayan halk tarafından Zerzevan olarak adlandırılıyor arkadaşlar. Ee, bunun anlamı da Kürtçe, öncelikle onu söyleyeyim ve e, altın ve gümüş anlamı var. E, bu hemen yan tarafta İpek yolu geçtiği için sürekli burada kervanlar vardı ve kervanlardan sürekli işte burada ödemeler işte altında gümüşte olduğu için köylüler için ayrıca burası yani ticari bir anlam ifade ediyordu ve böyle bir isim vermişler. Evet, şimdi de yeraltı kilisesine geldik arkadaşlar. Burası da eskiden bir mezarlıkmış. Şimdi yeraltı kilisesi olarak kullanılıyor. Duvarlarda Aramice, yani e, Sür-, aslında Süryanice'nin eski hali ve Hazreti İsa'nın kullandığı, kullandığı ilk dil arkadaşlar. Yani dil anlamına geliyor Aramice. Onunla ilgili de e, duvarlarda yazılar var. Bunlar henüz çözümlenememiş. Yakında da çözümlenecek inşallah bu araştırmalarda. Bu arada bu arkeolojik e, bölgenin e, tamamlanması, yani kazıların tamamlanması elli yılı bulacakmış. Hani inşallah biz de bir an önce çıktılarını görmeye başlarız. Şimdi bir hap bilgi daha vereyim arkadaşlar. Arsenal kelimesi biliyorsunuz bir futbol takımını ifade ediyor ama silah deposu ya da topçu birliği anlamına da geliyor Roma döneminde. Bakın burası da işte Zerzevan Kalesi'ndeki kışla, yani daha doğrusu silah kışlası ya da silah deposu olarak kullanılan kısım. bin dokuz yüz yetmiş beşe kadar burada ayakta olan bir yapı da vardı ama sonra yıkılmış maalesef. Bu da onlardan kalan taşlar. Evet, şimdi e, kalenin üstünde turumuza devam ediyoruz. E, Mithras Tapınağı'na doğru gidiyoruz ama ben şöyle bir bilgi vereyim size. E, burası daha on gün öncesine kadar bin beş yüz yıl civarı ya da bin sekiz yüz yıllık olarak düşünülüyormuş ama on gün önce burada bir Asur dönemine ait bir mühür bulunmuş. Bu mühürde de gösteriyor ki aslında bu kalenin geçmişi üç bin yıl öncesine dayanıyor. Yani burada Asurlar da e, hüküm sürmüş. Yani bu kaleyi, bu bölgeyi kullanmış. E, gerçekten çok güzel bir bilgi ve ayrıca Dünya Anıtlar Birliği tarafından ilk beş anıttan bir tanesi şu anda burası ve sadece geçen sene üç yüz elli bine yakın yerli turist, elli iki bin ta-, elli iki bine yakın da, yani elli elli bin, elli iki bin civarında da yabancı turist buraya geldi. Ee, önümüzdeki sene bir milyon hedefi var. Gerçekten şu anda inanılmaz önemli bir ta-, e, yerdeyiz. Ee, bence çok daha hani meşhur hale gelmeden siz de buraya gelmek için planınızı yapın.
Zerzevan Kalesi Roma'nın sınır garnizonu, Roma'nın askeri yerleşimi ve üç bin yıllık bir tarihi var. Asur döneminden itibaren yerleşim görmüş. Tabii bizim son yıllarda yaptığımız kazılarla birlikte tarihini bin iki yüz yıl daha geriye çektik. Ee, Asur dönemi, sonrasında Pers, Part ve en son Roma döneminde kullanılıyor. Ve milattan sonra üçüncü yüzyıldan itibaren aktif olarak kullanılmış bir askeri yerleşim, bir garnizon ve dört yüz yıl boyunca Roma kesintisiz olarak burayı kullanmış. Baktığımız zaman on iki ile on beş metre yüksekliğinde surları, yirmi bir metre yüksekliğinde kulesi, yani büyük bir savunma hattı var burada ve bu savunma hattının içinde bin tane lejyon birliğinden asker, e, Zerzevan Kalesi'nde. E, askerlerle birlikte dört yüz de sivil var. Tabii bizim kazılar devam ediyor ve, e, aslında baktığımız zaman kazılar devam ettikçe her yıl yeni bir bulguya ulaşıyoruz. Baktığımız zaman Zerzevan Kalesi'nin hem yer üstünde hem de yer altında bir şehir var. Hem yer üstünde hem de yer altında biz çalışmalarımızı devam ediyoruz. Şimdi sur içi var. Surların uzunluğu bin iki yüz metre uzunluğunda ve üç buçuk metre kalınlığında surlara sahip Zerzevan Kalesi. Sur dışında da Ölüler Kenti var, nekropol var, su kanalları var, ibadet yerleri var. Aslında hem sur içinde hem de sur dışında bir yaşam var. Bu nedenle e, Zerzevan Kalesi'ndeki kazılar önemli. Tabii biz ilk defa iki bin on dört yılında başladık. iki bin on dört yılında kazıların başlamasıyla birlikte hem, e, bölgenin tarihinin aydınlatılması açısından hem bölgenin turizmi açısından çok önemli. Geçen yıl üç yüz elli bin kişi ziyaret, Zerzevan Kalesi'ni ziyaret etti. Bu yıl şu an, e, on birinci aydayız ve dört yüz bin rakamını geçti ve yıl sonuna kadar beş yüz bine ulaşacak. Önümüzdeki yıl bir milyon ziyaretçi bekliyoruz. O nedenle hem bölgenin tarihinin aydınlatılması hem de bölgenin turizmi açısından Zerzevan Kalesi çok önemli ve şu an Diyarbakır turizminin lokomotifi bu anlamda. Tabii kazılar devam ettikçe yeni yapılar da ortaya çıktı. Bunlardan en önemlisi aslında üzerinde bulunduğumuz garnizon, dünyanın en iyi korunmuş Roma garnizonu ve dünyanın en iyi korunmuş Mithras Tapınağı'na sahip. Ve Mithras Roma'nın gizem dini, bu surların içinde Mithras'ın da bulunması önemli. E, ve e, dünyanın her yerinden ziyaretçileri Zerzevan Kalesi'ne çekiyor bu durum. E, Doğu sınırdaki tek tapınak ve Roma dünyası açısından e, Mithras Tapınağı. Roma'nın gizem dini, bütün ayinleri gizli, törenleri gizli ve tapınakları yerin altında ve Zerzevan Kalesi'ndeki de çok iyi korunmuş durumda. E, bu nedenle E, Zerzevan Kalesi'nde hem çok iyi korunmuş garnizon olması hem Mithras Tapınağı'na sahip olması özel bir yere getiriyor ve çalışmalar hızla devam edecek. E, baktığımız zaman Zerzevan Kalesi kazılarının en az elli yıl sürmesi planlanıyor. E, tabii ama turizme kazandırılması iki yıl içinde aslında bütün alan turizme çok rahat bir şekilde kazandırılacak. Şu an rahat bir şekilde gezilebiliyor. Gezi güzergahları yapıldı, yollar yapıldı. Bununla birlikte işte e, tanıtım levhaları, yönlendirme levhaları, yani rahat bir şekilde şu an Zerzevan Kalesi gezilebiliyor. Ve e, bütün alan turizme açılması da iki yılı bulacak.